Evet, kıymetli sanatçılarımızı rahmetle anıyoruz. Bir vatandaşımız söyledi. Eskiden mana vardı, şimdikilerde mana yok diye. Şimdikilerde açıkçası sevgili izleyiciler birçok eser, birçok sanatçı gençlerimizi ne yazık ki kötü alışkanlıklara teşvik ediyor. Bir kez daha ebeveynlerimizi bu konuda uyarmış olalım. Şimdi bir vefa programıyla devam edeceğiz. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin Çınarları Vefa programında buluştu. Rektör Cem Zorlu, emekli ve akademisyen ve idari personelle bir araya geldi.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu, üniversitenin kuruluşundan itibaren emekli olan akademisyen ve idari personelle dün, bugün, yarın daima sloganıyla bir araya geldi. Vefa buluşmasına ilgi yoğundu. Üniversitenin çınarları için bir de belgesel proje var.
Biz sizleri unutmadık. Bugün Necmettin Erbakan Üniversitesi hangi fakültesi olursa olsun Türkiye'deki bir statüsü varsa, itibarı varsa, değeri varsa, kalitesi varsa bunun altında şüphesiz sizlerin imzası var.
Emekli personellerin duygu ve düşüncelerini şeref defterine yazdığı program, plaket ve emekli kartlarının takdimiyle sona erdi.